Dın dırın dın. Arda Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer de ne yapacaktık hemen? Aa, ben bunu burada unutmuşum. Aman Allah'ım diyorum. Hemen kapatıyorum. Ve diğer hemen geçiyorum şuradan şöyle. Neyi yapacaktık? Tabii ki de diamond ace yapacaktık. Yine aynı malzemeler gerekiyor. Siyah, beyaz, diamond. Siyah, beyaz, siyah, beyaz diamond gibi oldu. Ama ekranda saçım döküldü. Hemen başlayalım. Hemen şöyle bakayım biraz. Biraz böyle üçlemesine olsun, dörtlemesine olsun, beşlemesine olunca o zaten. Çok mu büyük oldu acaba? Bir ayak çok büyük oldu. Şöyle iyi mi? Böyle bence çok güzel oldu. Hemen buradan yukarı çıkalım biraz. Davul sesleri geliyordur umarım. Umarım ne ya? Niye umarım dedim? Özür dilerim diyecektim. Ramazan tabii. Hayır. Daha kolay. Bu çok kolay olmuş biraz. Hemen böyle. Köpek avlıyor işte. Bu arada iki elle tutmadığım için tableti masaya koyup oynuyorum ondan. Biraz. Kaç aralık vardı? Unuttuk. Üç mü lan? İki. Göremedim, siyah. İki hemen. Bir aralık var. İki aralık oldu. Üçüncüden indiriyoruz. Değil mi? İki aralık var. Evet. İn. Ben nereye yaptım? Ya yine yanlış yere yaptım. Hayır, doğru yere yapmıştım. Bir önüne olmayacak. Bu da olur. Neyse hemen şöyle abartmadan. Ne kırdım? Takıldı. Takıldı. Hocam. Takıldı lan.
Bu arada şunda bazı düzeltmeler yapacağım şimdi yanımızda. Ama güzel olmayacak düzeltmelerim. Onu öyle halini gördünüz, şimdi biraz onu biraz daha envanterdekine benzeteceğiz. Önce bunu yapmak istiyorum ama. Bir yerde hata mı yaptım? Böyledir. Hı, böyle olacak. Hemen bir tane blok bulalım böyle. Gölge gibi blok hangisi ya? Gölge. Gölgeye benzeyen blok. Oyunda gölge gibi bir blok bulamadım. Nasıl renk? Tam rengi olarak. Grimsi böyle. Bildiğin gölgeyi nasıl yapacağız biz ya? Biraz koyuluklar var ya Diamond'ın, oraları neyle yapsam? Ah ah. Bir şeyle yansıtmak koyu böyle gri renginde. Siyah ama gri. Şu olabilir mi acaba? Nasıl durur bunun yanında? Bence oldu. Bunun biraz daha şeysi lazım. Dur. Deneyelim şu an. Rengini bunun birçok şeye benzetebilirsiniz. Aa, yanlış yerden çıktık, bir dakika. Ah! Eh, kıramadım. Kıramadım. Ya bir dakika, bir dakika. Şu da önce halletmeden halledersek diğer bak sağından çıkacağız. Ah, bu şiddetten oluyor. Şiddetten. Ana facecam açacaktım. Neyse boşver. Ya videoyu açarız. En zorlandığım şey kask olabilir. Neyse hemen bunu, bunu çıkaralım. Elamete kadar e, emanet.
Full çıkıyor ya. Resimde de gördüğünüz gibi full çıkıyor. Şöyle de bir yer var. Ama benziyor. Bir dakika arkadaşlar, babam geldi. Umarım pla- ya neyse de baba! Birileri geldi ama. Babam babam. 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 Yalnız benim şeyim tar oldu.
Ne babam?
Evet arkadaşlar, babam geldi. Onun da sesini bir duyun. Hemen <clears throat> yaptı.
<clears throat> Ne diyeceğim?
Bir şey demeyeceğim. Niye ki?
İşe gideceğim.
Niye ki?
Oğlum oyun mu oynuyorsun? İyi oyunlar sana. Bol şanslar oğlum.
<laughs> Ya konuşmalara bak.
O şimdi kayıt mı ediyor?
Evet. <gasps> Ödüm koptu.
Babacığım ne oyun oynuyorsun?
Minecraft. Sen bileceksin ha.
Ne kart? Bakayım ben. Yarın Fransa Almanya maçı var. Maç izlemek üzere bulunmuşuz burada. Hadi Aysel hadi. Çıksın. Tıraş olacağım, işe gideceğim, ne yapacağım?
Çok güzel olmadı mı? Bence çok güzel oluyor. Diamond Bot'tan başka her şeye benzetebilirsiniz. Ama oldu bence. Bence oldu. Başı varmış. Yapmış. Olmuş. Çok zor böyle oynamak. Sesim kötüleşmesin diye elimden geleni. Bakın Diamond kısmına bakın. Diamond kısmını çoğaltacağım. Buralara eklemeyeceğim. Daha güzel olacak. Biraz gölge yeter o kadar. Envanterdeki için çok büyük bir şey yapmak lazım. Bence oldu. Çok da güzel oldu. Biraz Diamond çoğaltabilirdik ama neyse. Neyse bu videomuzda bu kadar. dokuz dakika çok uzun oldu. Bunu da artık gölgeli düşünün şunu. Şunu. Böyle bütün seti dizeceğiz. Vallahi böyle giderse. Kafalı en başı yapacağım. Sonra botu da en sona yapacağım. Aa, burada iki tane yatak olmuş.
Neyse bugünlük videomuza göre diğer like, videolara like atmayı ve konuşamam. Videolara like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Diğer videolarda görüşmek üzere ve diğer videoda facecam gelecek. Hadi bay bay. on dakikadan sonra öyle kapatalım ya da hadi bay bay, güle güle.